Merhaba arkadaşlar. Bugün ben civcivlerle video çekiyorum.
Civcivleri mi seveceksin Defne?
Evet, civcivleri sevdim.
Bak ne kadar çoklar Defne.
Evet, ne kadar çoklar.
Bak anneleri biraz sinirli ama Defne.
Evet, anneleri birazcık sinirli.
Civcivleri sevdirmek istemiyor sana, değil mi?
Evet, anne, civcivleri birazcık sevmek istemiyor.
Bak.
Evet.
Annelerinin yanına saklandılar Defne.
Evet, annelerin yanına saklandılar.
Anneleri hangi renk Defne?
Siyah.
Siyah. Bak ne kadar çok civciv var Defne.
Evet, ne kadar çok civcivler.
Sarı renk, siyah renk. Değil mi?
Evet, sarı renk, siyah, siyah renk.
Sen onların ismini ne koydun? Siyah olan ne koymuştun Defne?
Siyahla siyah koydum adını.
Siyah olan neydi? Zeytin.
Zeytin.
Zeytindi değil mi? Sarı olan neydi Defne?
Limon.
Limon değil mi?
Hı hı.
Yakalayabilseydik severdik değil mi Defne?
Evet.
Annesini şöyle bir şey yapalım biraz. Kişneyelim. Ama çok sinirli Defne.
Evet, çok sık sinirli.
Yavrularını vermek istemiyor değil mi?
Evet. Keşke bir tane tutsak da sevsek.
Evet.
Çünkü bize sevdirmek istemiyor.
Evet. Çekilelim de biraz böyle gelsinler bu tarafa.
Evet. Dedim de birazcık buraya gelsinler.
Ama gelmiyorlar ki Defne.
Evet, gelmiyorlar ki.
Bak. Tamam. Hadi bay bay yap arkadaşlara.
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım. Başka videolarda görüşürüz.
Görüşürüz.